Merhaba sevgili arkadaşlarım. yirmi dokuz yıl önce bugün Simya'nın kuruluşunun imzasını attık. Çok özel bir gündü. Aslında eğitimle ilgili bir şey yapma düşüncemiz yoktu. Lakin şöyle bir duygu içerisinde bulunduk. Bu dünyaya geldik, bu dünyada yaşıyoruz ve insanımıza nasıl faydalı oluruz? Bu düşünce ve ruh hali içerisindeyken Simya'nın kurulmasına karar verdik. Geldiğimiz noktada yaklaşık yüz tane tabelamızla tüm Türkiye'de ülkemizin insanlarına, ülkemizin çocuklarına hizmet etmekteyiz. Büyük bir gurur ve onur verici bir durum. Bu gurur ve onur verici durumu siz dostlarımla paylaşmaktan büyük sevinç duyuyorum. Simya yirmi dokuz yıl içerisinde Türk eğitim öğretim hayatına ciddi katkılar sundu. Bundan sonra da sürdürmeye devam edecektir. Yenilikçi eğitim anlayışımız, Ar Ge çalışmalarımız, bünyemizde bulundurduğumuz çok değerli ve kıymetli hocalarımızla birlikte Türkiye'de yaşayan çocukların daha ileri seviyeye gelmesi için elimizden geleni yapmaktayız. Bu konuda yüksek desteklerinizi hep gördüm. Dolayısıyla sizlere çok müteşekkirim. Biz de omuzumuzdaki bu ağırlığın farkında olarak işimizi daha iyiye götürmek adına gecemizi gündüzümüze katmaktayız. Siz değerli dostlarımın teveccühüne layık olmak adına çalışmalarımızı daha da fazla sürdüreceğiz. Bugün bizler, yarın yetiştirdiğimiz çocuklarımız bu ülkenin geleceğini garanti altına alacaklardır. Hepinize bu zorlu görevde, bu kutsal görevde başarılarınızın devamını diliyorum.